Bu, bu saçla çıkmaya emin değildim ama bir cesaret çıktım. Hayatımda sanırım hiç bu kadar kısa kestirmedim saçımı. Ben yaklaşık yedinci sekizinci sınıftan beri telefon kullanıyorum. Onun öncesinde telefonum yoktu. sekizinci sınıftaki ilk telefonum Samsung Galaxy Pocket'tı. Buraya resmini koyayım. Ee, Samsung Galaxy Pocket'tan sonra ben iPhone beş S'e geçtim. iPhone beş S benim ilk iPhone'umdu ve gerçekten çok iyi kullanmadığımı söyleyebilirim onu ama deli iPhone Do fanı olduğum zamanlar, hala da çok severim kendisini Faruk Beyciğimin. O zamanlar iPhone beş S ilk te-, e, iPhone'umdu. Daha sonra bir celallenme, bir böyle inovasyon falan derken dizilerde, Medcezir'de gördük falan. Nerede gördüm? Feed'de gördüm galiba. Samsung Galaxy S sekize geçtim. Daha sonra da iPhone on bire geçtim. iPhone on biri bir sattım, tekrar iPhone on bir aldım falan böyle iki sene içerisinde. iPhone on ikiyi pas geçip de iPhone on üç Pro'ya geçtim ve ben yaklaşık dört aydır iPhone on üç Pro'yu kullanıyorum. Peki ben bu iPhone on üç Pro'yu kullandığım dört aylık süreçte neler yaşadım? Bu telefonu kullanırken bana ciddi anlamda hayatıma farklar koydu mu, getirdi mi? Bunları konuşmak istiyorum bu videoda. Hadi başlayalım. Selam dostum, hoş geldin. Hoş geldiniz hepiniz, bütün izleyenler. iPhone on üç Pro ile geçen dört aylık süreci anlatacağım bugün sizlere. Ben bu telefonu iki bin yirmi birin Ekim ayında sene sonuna doğru Zorlu Center'dan aldım, Apple'ın mağazasından ve gördüğünüz üzere neydi lan bu rengin adı? Sierra mavisi. Sierra mavisinden aldım arkadaşlar ve bu Sierra mavisini bulmak gerçekten çok zordu. Hatta iPhone on üç Pro'yu bulmak çok zordu o dönemde. Aynı gün içerisinde birkaç saatte hem Akasya A V M'de hem de Zorlu Center'da stoklar geldiği gibi bitti. Sierra mavisi modelini aldım. Son kalan buydu. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir modeldi bu. Ve ben de bunu yüz yirmi sekiz gigabayt bana yeter diyerekten satın aldım. Neden Pro aldım? Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum ve bunda üç kamera var. Evet, üç kamera iPhone on üçte alsam iki kamera bana yeterli olabilirdi ama daha sofistike özellikler var. Örneğin makro modu vardı, işte üç x zoom özelliği vesaire derken ben özellikle çok küçüklüğümden beri portre fotoğraf çekmeyi çok seviyorum ve portre fotoğraf özelliği var derken falan filan Pro'yu bir tercih etmek istedim. Tasarım olarak da çok hoşuma gidiyordu şu arkadaki mat tasarım. O yüzden ben Pro'yu tercih ettim arkadaşlar. Buna detaylı değineceğim. Peki neden on üç Pro Max değil de on üç Pro aldım veya on üç mini veya on üç almadım? Şimdi on üç Pro Max açıkçası aynı fiyatta olsaydı Pro ile, hatta daha bile düşük olsaydı bin lira falan, ben yine on üç Pro'yu tercih ederdim. Neden? Çünkü ben elimde çok büyük bir telefon kullanmayı sevmiyorum. Yani şöyle bir algı oluşturuldu son dönemlerde. Telefon ne kadar büyükse o kadar iyidir. Donanım özellikleri de her şeyle işte izleme falan derken güzel oluyor diyorlar ama telefonun günde kullanım olarak yedi sekiz saat kullanımında kaç saat bir şey izliyorsun? Yani ortalamaya vurduğun zaman Ee, kullanım kolaylığı olarak on üç Pro Max bence kolay kullanım olan telefon değil. O yüzden on üç Pro'nun boyutu bana ideal geldi. Hatta ben on üç mini almayı düşünüyordum. iPhone on birde önceki telefonum. iPhone on birden mini'ye küçülmeye cesaret edemedim. Ayrıca benim telefonda kafama en çok taktığım konu pil olduğundan dolayı pil konusunda da iPhone on üç mini beni birazcık itmişti. on üç ile on üç Pro arasında kaldım en son. Ben iPhone on biri alırken şey demiştim, hani o zamanki maddi koşullarım yetersiz kalıyordu ve bir dahaki iPhone aldığımda Pro'yu tercih edeceğimi kendime söz vermiştim. Bu sefer de aynısını yapmak istemedim. Hani koşullar el veriyorken Pro'yu tercih etmek istedim. O yüzden Pro'yu tercih ettim. Söylemiştim ya, bu ilk benim iPhone'um iPhone beş S diye. Şimdi iPhone beş S'teki bu köşeli tasarım benim çok hoşuma gidiyordu. iPhone on birde köşeli bir tasarım yoktu. Daha yuvarlağımsı bir tasarım vardı. iPhone on ikiden itibaren ben bu köşeli tasarıma tekrar dönülmesine çok sevinmiştim. Fakat iPhone on ikiyi pas geçmiştim. Yani sürekli her sene telefon güncellemeye bütçemi ayırabileceğimi zannetmiyorum. Çok da mantıklı gelmiyor Türkiye koşullarında zaten. Pro serisinde benim hoşuma gitmeyen bir kısım var. Bu telefonun kenarları paslanmaz çelik. Şöyle gösterdiğimde bu paslanmaz çelik tarafı, yani kamerada uzaktan çok gözüküyor mu bilmiyorum ama yakından veya böyle bir baktığınız zaman ışıkta bu parmak izlerini çok tutuyor. Yani ben kenarının paslanmaz çelik olmasından ziyade alüminyum olmasını tercih ederim ama alüminyumla bu mat cam nasıl bir uyum sağlar ona da emin değilim. Kendilerince bir kombinasyon yapmışlar burada. Zaten kılıfla kullandığımdan dolayı bunu da çok dert etmiyorum açıkçası. Bu kameranın lensin büyüklüğüne gelince lensler gerçekten çok büyümüş. Yani iPhone on bir ile on ikiyi yanına koyduğum zaman onların kamerası bezelye kamerası gibi geliyor. iPhone altıyı yanına koyduğumu hiç söylemiyorum bile artık, onu siz düşünün. Bunun kameraları ben buradayım diye bağırıyor böyle. Evet, ben iPhone on üç Pro'yum. Hani tamam, bunun olmasını isteyen arkadaşlar olabilir, yargılamıyorum. Hani ama böyle bir şeyi yapıyor yani kendisi. Daha sonra tasarımda değineceğim bir diğer konu, çentik minik bir küçülmeye gitmiş. Şöyle gösterecek olursam çentik minik bir küçülmeye gitmiş. Yani şuradaki çentik biraz daha genişti. Canım Apple'cım, bu çentiği madem küçülttün, keşke pil yüzdesini koymaya da bize bir alan açsaydın da biz de ana ekranda koskoca dört uygulama kaplayan bir widget kullanmak zorunda kalmasaydık pil yüzdesiyle alakalı. Bunu söylemek istiyorum ama Apple bence bu pil yüzdesini çentiksiz modellerine saklıyor diyebilirim. Öyle bir model çıkarır mı ondan da emin değilim ama çıkarırlarsa bence ona saklıyorlar. Bu telefonu aldığımda ilk bir hafta alışamadığım bir durum oldu. Bu yanlardaki tuşlar, e, ses açma, kilit tuşları vesaire, bunlar bir tık aşağı kaydırılmış. iPhone on birde tak tak elim gidiyordu. Sonuç olarak ikisi de altı nokta bir inç olduğu için elimde nereye basmam gerektiğini altı, altı nokta bir inç olduğu için biliyordum az çok ama on üç Pro'da ses açmaya basıyorum, sesi kısıyorum falan, böyle alakasız bir durum var. İlk bir hafta böyle birkaç gün buna alışmaya çalıştım. Fakat bu tuşların aşağı kayması çok büyük bir avantaj getirmiş. iPhone'da çok severim. Ama onu, onun söylediği bir şeye katılmıyorum. Bu telefonun kenarlarındaki tuşlara yanlışlıkla basarak screenshot alma olayı var.
Ben bunu ya- yanlışlıkla günde birkaç defa yapıyordum iPhone on bir kullanıyorken. Çünkü ses açma ve kilit tuşu birbiriyle aynı hizaya geliyordu. Fakat bu telefonda ses kısma tuşuyla e, kilit tuşu aynı hizaya geldiğinden dolayı basıyorsunuz, hiçbir işlev olmuyor. Gayet telefon normal bir şekilde screenshot almadan kullanımına devam ediyor. Bir de donanım kısmına biraz değinmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Apple son zamanlarda son çıkardığı birkaç telefonda işlemcinin hızı konusunda kendi rekorunu kırıyor. Yani ona yetişebilen bir Android telefondaki işlemci yok henüz piyasada. Bu nasıl bir cümle oldu anladınız siz. Ve şu andaki işlemciyle takılma, yavaşlama söz konusu bile değil. Bu konuyu açmaya bile gerek yok. Telefon yağ gibi akıyor. Yağ gibi akıyor demişken yakından ilgilen, ilgilenenlerin bildiği bir konu vardır. Geç de olsa Apple'a da geldi bu özellik. yüz yirmi hertzlik ekran tazeleme hızı bize çok daha hızlı bir telefon kullanıyor illüzyonu yaratıyor. Çok daha akıcı bir telefon oluyor. Ekran normalin iki katı daha fazla kendini yenileyerek e, kaydırma işlemlerinde sağa sola yukarı aşağı gibi işlemlerde saniyede altmış kere yaptığı şeyi yüz yirmi kere yapmış oluyor yani o yenileme hızını. O yüzden size daha akıcı geliyor o kaydırma işlemleri. Peki bu ne demek? Şunu fark ettim ben kullanırken, pili sömürmesi demek. İlk iPhone on birden on üç Pro'ya geçtim. iPhone on birin pilinden açıkçası ben son zamanlarda rahatsız olmuştum. Çünkü pil ömrü de birazcık azalmıştı. Ama iPhone on üç Pro'ya geçtiğimde çok ciddi bir artış beklerken, çünkü çok fazla reklamı yapıldı. on ikiden işte on üç Pro'ya yükseltildi, bilmem ne oldu falan filan derken on üç Pro'ya geçtim ya ben çok ciddi bir artış hissedemedim. Birkaç gün geçti. Böyle ayarları kurcalarken şeyi gördüm. Kare hızını sınırlamayı gördüm. Yani yüz yirmi kareyi altmış kareye geri çekiyor. altmış karede kullanmaya başladım telefonu. Bu sefer ciddi anlamda pil konusunda bir artış yakaladım. Ve telefonu bu şekilde kullanmaya başladım. Evet, yüz yirmi hertz çok keyifli. Arada açıyorum, kullanıyorum bu şekilde. Daha doğrusu şöyle yaptım ben. yüzde yüzden yüzde elliye kadar düşüşte yüz yirmi hertz kullanıyorum. yüzde elliden sonra otomasyon ayarladım. yüzde elliden sonra telefon otomatik kendini güç tasa güç e, ne deniyordu ya? Pil tasarrufu moduna alıyor. Güç moduna alıyor. Düşük düşük güç neydi bu modun adı ya? Düşük güç moduna alıyor kendini ve otomatik olarak altmış hertz'e düşürüyor telefon kendini güç tasarruf moduna aldığında. yüz yirmi hertz'in avantajını atıyorum, film izlerken yüz yirmi hertz'e açarım çünkü yirmi dört kareye sabitliyor. Daha az pil tüketimi demek bu. yüz yirmi hertz'de sabit çalışmıyor. yüz yirmi hertz ile on hertz arasında gidip gelebilen bir ekran tazeleme hızı var. Hiç dokunmadığınız zaman on hertz'e düşüyor mesela. Ama kaydırırken yüz yirmiye çıkabiliyor. Bu telefonun en çok baktığımız yeri ekranı. Ekranda ben iPhone on birin ekranını hiçbir şekilde kırmamıştım. iPhone on üç Pro'nun da ekranını kıracağımı zannetmiyorum. Zaten ikisini de ekran korumasıyla kullandım. Ama iPhone on ikiden sonra gelen iPhone on üç Pro'da da olan bir ekran koruma özelliği var. Ceramic Shield dedikleri bir kristal kaplama yapıyor Apple bu iPhone'ların ekranına. Kendiliğinden ekran koruyuculu şekilde geliyor diyebilirim. Ama benim tavsiyem yine de ekran koruyucuyla kullanmanız. Çünkü ufak tefek çizilmeler, kılcal çizikler vesaire ilerleyen zamanlarda oluşabilir. Ben de ekran koruyucu olarak hiçbir sponsorluk yok bu videoda.
Ee, birçok markayı denememe rağmen şu anda Spigen'de kaldım. iPhone on birde de Spigen kullanıyordum. Detaylarına eğer sponsor olurlarsa falan <laughs> gireriz. Ekrandaki en büyük değişiklik ne bu telefonda? Ben iPhone on birde L C D ekran kullanıyordum. Full H D bile değildi. Hadi ona takılmıyorum. Zaten telefon ekranı küçük, o kadar H D'liğine takılmıyorum da. Bu telefonda X D R O L E D ekran var. X D R O L E D siyahların tam siyah gözükmesi ne kadar önemli diyebilirsiniz. Çok mu önemli? Hayır, ama birazcık da keyif işi. Ben telefonu sürekli gece modunda kullanan biri olarak X D R O L E D'e geçmem benim için bir devrim oldu. Film izlerken, dizi izlerken ciddi anlamda bir keyif konusunda artış sağladı benim için. Dediğim gibi telefonu sürekli gece modunda kullanan biri olduğum için siyah alanlarda piksel yanmadığından dolayı ciddi anlamda da bir pil tasarrufu sağlıyor. İnternette bulabilirsiniz gece modu olan, e, O L E D ekranlı bir telefonla gündüz modunda bir O L E D ekranlı telefon aynı işlemleri yapıp karşılaştırıldığında ortalama yüzde yirmilik falan, yüzde on ile yüzde yirmi arasında bir pil kalıyor gece modunda kullanıldığında telefon. Size de tavsiyem, eğer O L E D bir ekranlı telefonunuz varsa gece modunda kullanmanız, eğer hoşunuza da gidiyorsa. Bunun dışında şimdi söyleyeceğim şey belki abartı gelebilir size ama iPhone on bir ile çok kıyaslıyorum. Çünkü önceki telefonum iPhone on birdi. Kıyaslayacağım, e, daha buna yakın bir telefon kullanmadım. iPhone on birde dışarı çıktığımda gün ışığında, böyle güneş altında, e, ışığı, ekran ışığı bana yetersiz gelebiliyordu. E, iPhone on üç Pro'ya geçtiğimde bu konuyu aştığımızı gördüm. Yani hiç bana mısın demiyor. Tak tak açıyor ekranını, ışığını fullüyor böyle. Güneş altında kısmaya bile gidebiliyorum bazen, o kadar söyleyeyim. Bu konuyu çözdük. Bu benim hayat kalitemi artıran şeylerden bir tanesiydi. Videonun başında da bahsettim. Çok küçüklüğümden, on yaşından falan beri böyle öndeki objenin net arkası bulanık fotoğrafları çok seviyorum ve bu tarz fotoğraflar, portre fotoğraflar çekmeyi çok seviyorum. Hatta küçükken babamdan bir kamera falan istemiştim. Çin'den aldım diye beni kandırmıştı. Türkiye'den almış. Şöyle küçük bir Nikon kamera getirmişti. Dibine girince <laughs> makro çekiyordu kendisi. Bulanık çekiyordu arkasını. Neyse yani iPhone on birde de bu, bu makro modu vesaire kullanılabiliyordu. Makro diyorum pardon, portre modu. Fakat iPhone on üç Pro'da üçüncü kamerayla birlikte kendi yazılımıyla bulanık yapan, arka tarafı bulanık yapan bir fotoğraf çekebiliyorum. Bu özelliğe geçmek beni çok mutlu etti ama üç x zoom birazcık fazla olmuş bence. Yani portre fotoğraflar için iki x, maksimum iki buçuk x ideal. Burada e, dijital zoom'la da yapabilirim bunu ama dijital zoom'la portre modunda çekemiyorum. Yani ana kamerayla çekip iki x'e getirip çekebilirim. Ekstra üçüncü parti bir yazılım kullanarak yine arka planı bulanık yapabilirim. Hatta uygulamanın ismini de vereyim. Focos isimli bir uygulama üzerinden iPhone on üçünüzle mesela, eğer Pro değilse telefon, fotoğrafınızı çekip portre yapabilirsiniz. Kendiniz yakınlaştırırsınız istediğiniz kadar. Neyse, bu telefonda e, portre çekimleri yapabilmeye başladım. Bu çok hoşuma gitti benim. Lensler büyümüş. Lenslerin büyümesine de geleceğim. Diğer bir özellik, portrenin dışında makro çekim modu var. Makro çekim moduna zaten ben bir aşık oldum. Gördüğüm gibi lan dedim, bu, bu özellik benim sürekli kullanacağım bir özellik. Sık sık da çekerim makro fotoğraflar, koy, koyarım buraya da. Ya hani bu kadar anlatıyorum. iPhone on birin kamerası da çok iyiydi. Bu, e, bu konuda böyle görgüsüzlük yapıyor gibi gözükmek istemem.
iPhone on birin kamerası da çok iyiydi. Daha iyisi e, olur mu? İşte bunda oldu. Bundan daha iyisi olur mu? Olur. İhtiyacımız var mı? Bilemem. Yani bu birazcık Pro serisindeki telefonlar ihtiyaçların ötesinde bir lüks sunuyor bence bize. O yüzden bu telefonlarda sadece ihtiyaçmış gibi ya Pro'ya gerek yok, bir telefona bu kadar para verilir mi gibi hani bu tarz bir yorum yapmak çok sağlıklı olmayabilir. Çünkü sadece kamera seven birisi de bu kadar para vermek istiyor olabilir. Cebinde şu kadarcık bir alet taşıyıp çok güzel fotoğraflar çekmek istiyor olabilir. Büyük kamera yanında taşımak istemiyor olabilir. Kimseyi seçimlerine göre yargılamamalıyız bence. Yani Android de alabilir, iPhone da alabilir. Hangisi hoşuna gidiyorsa, hangisinde daha rahat kullanıyorsa onu alsın. Nefesimi bile kontrol edemedim. Neyse. Ne dedik? Lensler büyüdü dedik. Bu lenslerin büyümesinin bize avantajı ne? Böyle masaya koyduğunuzda ben iPhone... <laughs> Lenslerin büyümesinin bana en büyük avantajı şu oldu. Ben gece modunda atıyorum. Şimdi bilirsiniz teknolojiden anlayanlar böyle toplu fotoğraf çekimlerinde hadi sen çek bizi yaparlar. En son hani sen de çık fotoğrafta deyip selfie yaptırırlar. Neyse. Şimdi ben beş altı kişiyi fotoğraf çekeceğim zaman bana diyorlardı ki hadi işte çeksen. Geçiyordum çekmeye. Hava hafif karanlık diyelim. Başlıyordu dört saniye geri sayıma. Şimdi abi o insanların orada saniyelik tak çekmen lazım. Şimdi dört saniye boyunca altı kişilik on kişilik ekibe hareketsiz kal diyemiyorsun. Mu, birileri şey yapıyor. Gece modunu kapatmak zorunda kalıyorsun falan. Bu sefer gece modunun anlamı kalmıyor. Bu telefonda maksimum bir saniye bekliyorum ve hafif loş ışıklı ortamda bir saniyede falan fotoğrafı hızlıca çekebiliyorum. Kimse de böyle böyle şey çıkmıyor yani bulanık bir şekilde çıkmıyor. Bu bence çok büyük bir özellik, çok büyük bir devrim olmuş. Ha, iPhone on birde de bunun saniyesini kısıp yapabilirsiniz ama işte hani dört saniyelikte bir saniyelik lensin içeriye ışık aldığı fotoğraf aynı olmuyor. Burada lens hem içeriye fazlasıyla ışık alıyor hem de güzel bir fotoğraf sunuyor hızlı bir şekilde. Ayrıca ön kameraya da gece modu geldi. Yani ben ön kamerayla gece modlu çok fotoğraf çektiğimi hatırlamıyorum ama yine de güzel bir özellik. Bunu da söyleyeyim. Şimdi iPhone'da D S L R hatta aynasız makinelerden daha iyi olduğunu düşündüğüm bir özellik var. Tabii ki yüksek fiyatlı D S L R veya aynasız makineler bunu çok iyi yapabilir ama bunu bu kadar hızlı ve pratik şekilde yapabilen bence başka bir cihaz yok yani. H D R modunu gerçekten iPhone müthiş bir şekilde yapıyor. H D R dört var bu telefonda. Yani öndeki obje ters ışıkta da olsa hem kendisi aydınlık çıkıyor hem arkayı patlatmadan arkayı da renklerini doğru dürüst bozmadan müthiş bir şekilde çıkarıyor fotoğrafta. Ne yapıyor? Bilmeyen arkadaşlar varsa söyleyeyim çok kısaca. Telefonu böyle tutup fotoğraf çekerken deklanşöre basmadan, fotoğraf çekme tuşuna basmadan önce sekiz tane fotoğraf çekiyor ve siz o tuşa bastığınızda o sekiz tane fotoğrafı birleştirip size en iyi olanı sunuyor. Yani arkaya ayrı ayırıyor, size ayrı ayırıyor vesaire derken müthiş bir fotoğraf çıkarıyor. Eski telefonlarda bilirsiniz belki böyle çekildiğinizde gökyüzü arkada patlar, siz aydınlık çıka-, çıkasınız diye. Burada hem siz aydınlık çıkıyorsunuz hem gökyüzü patlamıyor. Kamera sadece fotoğraf değil video modunda da ciddi anlamda gelişmeler sağladı ve bu telefonla birlikte gelen bir devrimsel özellik oldu. Sinematik mod. Eş zamanlı olarak öndeki objeyi bulanık Aynen aynen. Eş zamanlı olarak öndeki objeyi net tutup arka planı bulanık tutuyor ve daha sonradan düzenlerken bu odaklamaları edit olarak ayarlayabiliyorsunuz. Aynasız veya D S L R makinelerde bunu yapamazsınız. Bu, bu da bu anlamda büyük bir avantaj sağlıyor. Tabii ki bir aynasız veya D S L R makine kadar müthiş bir şekilde ayırmıyor objeleri, müthiş bir şekilde bulanık yapmıyor ama çok çok iyi çalıştığını söyleyebilirim bu modun. Zaten Apple tanıtımında bu modları kullanarak sinematik yönetmenleri getirip sinematik görüntüler, filmler, kısa filmler çektirdi. Kendine Apple bu konuda çok güveniyor. Apple bu konuda da gerçekten çok başarılı buluyorum. Bu mod şu anda iPhone on üç Pro'da bin seksen p'de çalışıyor. bin seksen p'nin üstünde şimdilik çalışmıyor. Muhtemelen bir sonraki seride iPhone on dört serisinde dört K çekim yapabilecektir. Çünkü anlık olarak işlediği için görüntüleri işlemciden ciddi, ciddi anlamda güç çekmek istiyor. Bunu da yapmasına yaparlardı da tabii ki satış stratejileri vesaire. Bir de, bir de gelen bir özellik var. Ben şahsen çok kullanmıyorum. Yani yüz yirmi sekiz gigabayt zaten telefonum. Çok yer kaplıyor. ProRes ham halini videonun çekebiliyorsunuz. ProRes video kayıt özelliği geldi. Fakat şöyle bir detay var. Bunu unutmayın. Eğer alacak arkadaşlar varsa bunu üstüne basa basa söylüyorum. ProRes görüntü çekerken eğer ki dört K video kaydı yapmak istiyorsanız iki yüz elli altı gigabaytlık bir telefon veya daha üstü hafızaya sahip bir telefon almanız gerekiyor. Çünkü benim telefonum yüz yirmi sekiz gigabayt ve ben ProRes kayıt yapmak için sadece bin seksen p'yi kullanabiliyorum. Daha üstüne çıkamıyorum. Ee, zaten yaptığınız bir dakikalık bir ProRes kayıt bile yani kaç gigabayt yer kaplıyor? Çok gigabayt yer kaplıyor. Bu ProRes kayıt bize çok mu fark sağlar diye merak ediyorsunuz da ProRes versus normal diye video aratırsanız iPhone'da çekilmiş örnekler var, YouTube'da bulabilirsiniz veya farklı kaynaklardan, ama ben gözle görülür bir fark olduğunu söyleyebilirim. Gelelim benim en çok kafamı taktığım konuya, pil konusuna. Şimdi ben bu konuya gereksiz kafamı taktığımı söyleyebilirim çünkü bu telefonlar zaten artık hızlı şarjı destekliyor konumdalar. Mesela bu telefon yirmi wattlık bir şarj aletiyle yarım saat şarja bıraktığınızda yüzde elli seviyesine geliyor zaten. Tabi yüzde elliden sonrasını pil ömrünü daha öldürmemek adına, e, yavaşlatıyor. Fakat ben bunu ne yaptım? Atıyorum evde vaktim olduğu zamanlarda kenarda telefon duruyorken, kullanmıyorken beş wattlık şarj aletine takıyorum. Yavaş yavaş pili ısıtmadan, e, şarj oluyor. Çünkü ne demek? Sıcak pil demek daha kısa pil ömrü demek uzun vadede. Şimdi burayı okumak istiyorum çünkü ben buraya bir metin yazdım. Bu metni ben bu telefonu beş Ekim iki bin yirmi bir tarihinde aldım ve bugüne kadar bu metni de yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi günü yazıyorum. Ee, birkaç gün önce yüzde doksan sekize düştü pil sağlığım. Yani bir hafta falan oluyor. Şu an videoyu çektiğim tarih itibariyle. Bir hafta önce falan yaklaşık yüzde doksan sekize düştü pil sağlığım. Bence şu anki kullanıma göre gayet güzel gidiyor. Zaten çok çok böyle öldüğü zaman gidin değiştirin abi yani. Şimdi iPhone on bir ile kıyaslayacak olursam iPhone on birde sabah çıkıyordum evden.
İşe gidiyordum, işten geliyordum böyle öğlen saatlerinde. Akşama kadar telefonun şarjı bana yetmiyordu. Akşama kadar kesinlikle takıyordum. Fakat bu telefona geçtiğimde, özellikle altmış hertz moduna düşürdüğümde, eve geldiğimde akşama kadar rahatlıkla yettiğini gördüm. Yani yatmaya yakın, yani atıyorum on bir civarına yakın telefon tekrar bir kendini şarjı takmamı istiyordu. on civarı, on bir civarı tek, tekrardan bir şarjı takıyordum. Ben telefonda oyun oynayan biri değilim. Günde ne bileyim WhatsApp'a giriyorum, Instagram'da takılıyorum vesaire. En çok pilimi tüketen şey de Instagram'dır. Yoğun kullanıyorum. Bu arada Instagram'ı da aşağıdan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Buraya da yazayım. Kanalda bir like, abone bilmem ne, onları şey yaparsınız. Devam edeyim. Yani kısaca pil konusunda ciddi anlamda bir artış sağladı bana. Şarj olayını düşünmemi engelledi. Yanımda şarj her zaman taşırım ben her ihtimale karşı. Ne o? Benim kafamda hep böyle bir deprem olur, bir şey olur da böyle telefonum şarjsız kalır. Ben ne travması yaşadıysam bu kadar. Bu şarjı yanımdan ayırmıyorum hiçbir zaman, ne olursa olsun. Yani şarjı taşırım ama takmam yani. Çünkü telefonun pili rahatlıkla yetiyor gün içinde bana. Biraz MagSafe'ten konuşalım. MagSafe e, iPhone on birde yoktu. on ikide geldi. Fakat ben on ikiyi pas geçtiğim için on üç Pro'da MagSafe'le tanıştım. Fakat MagSafe'i şarj aleti olarak hiç kullanmadım. Çünkü MagSafe'in şarj aleti kullanmak demek pili birazcık ısıtıyor. Birçok makaleden okudum. Pilin ısındığına dair çok söylenti var. Bunu yaşayan insanlar pilin ısındığını söylüyor. Isınan pil de demek dediğim gibi uzun vadede pil ömrünü daha kısaltan bir şey. O yüzden ben MagSafe'i şarj olarak kullanmadım ama ne olarak kullandım? Gün içerisinde benim yaptığım iş araçla olduğu için araç içerisinde telefonu sürekli mıknatıslı tutmam gerekiyor ve mıknatıslı atıyorum ilk zamanlarda kılıf çıkmamıştı daha buna. Ben e, mıknatısı direkt telefonu böyle kılıfsız bir şekilde yapıştırıyordum ve sağlam bir şekilde de tutuyordu. Yani araç tutucunun mıknatısıyla içindeki MagSafe e, oturuyordu. Birbirlerine uyumlu bir şekilde yapışıyordu. Araç tutucu dediğimde yine Spigen'in, ulan vallahi reklam gibi oluyor. Spigen'in yine bir yetmiş liraya aldığım böyle altı mıknatıslı bir araç şeyi. Sorarsanız linki yorumlara atarım. MagSafe'i onunla kullanıyordum. Ha, son zamanlarda anlamsız bir şekilde ona şu anda koyduğumda kayıyor üstünden. MagSafe'i mi zayıfladı, onun mu şeyi zayıfladı bilmiyorum ama ilk zamanki gibi sağlam tutmuyor. Muhtemelen onunla alakalı bir durumdur. Video çok uzadı. Hemen kısaca ufak bir özetliyorum. Bu telefona geçmek benim için çok iyi oldu. iPhone on birden on üç Pro'ya geçtim. Geçmeme gerek var mıydı? Şöyle, yani uzun vadede ben telefonların daha büyük değer kaybettiğini düşünüyorum. O yüzden iki senede bir güncellemek benim stratejik bir planım diyebilirim. Ee, o yüzden telefonu güncelledim. Zaten dolar da arttı. İyi ki Pro almışım dedim son- sonrasında. Pil konusunda ciddi anlamda bir artış sağladı. Kameralar konusunda beni tatmin eden fotoğraflar çekebildim. iPhone on birde de iyiydi ama bu telefonda da dediğim gibi makro özelliği, sinematik mod vesaire falan filan derken benim için çok güzel bir deneyimdi bunlar. Pro'ya gerek var mıydı? Valla ben on üç mini de alsam, on üç de alsam, on üç Pro Max de alsam hatta her halükarda memnun kalacağımı düşünüyorum. Yani e, sonuçta bu cihazların hepsi çok güzel cihazlar. Size göre en iyi cihaz hangisi? Onu seçmek lazım. Yani on üç Pro en iyi cihazdır diye bir şey yok veya şu telefon en iyidir diye bir şey yok. Benim için en iyi cihaz budur. Onun için en iyi cihaz budur.
Ben bu şekil giyinirim.
Bu bayağı şu şekil giyinir.
Atıyorum benim elim küçüktür. Ben on üç mini benim için daha iyidir yani. O yüzden on üç Pro benim el boyutuma da ideal böyle, ne bileyim. Eli böyle çok büyük olmayan insanlar için veya çok büyük, ne anlatıyorsun ya, neyse. Bakın kafanıza göre on üç, her türlü on üç serisinden bir telefon alsanız sizi mutlu edecektir. Ama bir mini'yi deneyimlemek istiyorum. Muhtemelen on dört serisinde veya on beş serisinde bir mini'ye adım atarım diye düşünüyorum. Eğer ki böyle Pro'ya yine çok büyük farklar koymazsalar. Eğer ki bu telefona inceleme videosu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen arkadaşlar. dört aylık benim kullanıcı deneyimlerim bu şekildeydi. Bütün konuların, bütün konuların üzerinden geçmeye çalıştım ama ister istemez konular biraz dağıldı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Umarım memnun kalmışsınızdır. Abone olursanız ve bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Instagram aşağıda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.